Ismayın. Dişinizi fırçalayın, elinize kolonya sıkın. Dışarı çıkmayın. Sağlığımız için evde kalalım.
Sağlığımız için evde kalalım.
Lütfen eve kal. E, evde kalalım. Elimizi yıkalım. Ellerini yıka Türkiye. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye. Koronadan korunmak için evde kal, sağlıklı kal. Evde kal Türkiye. Hayatta kalmak için evde kal. Evde kal, sağlıklı kal, mutlu kal. Sağlıklı gözükürsün, evde kal Türkiye. Evde kal. Evde kal, hayatta kal. Biz, ev, biz evde kalıyoruz. Bir de siz de evde kalıyorsunuz. Tamam mı? Sağlıklı olmak için evinde kalmalısın. Evde kal, güvende kal.
Birlikte başaracağız, herkes evinde kalsın.